Sevgili izleyiciler, bu akşam Hayat Artı'da Kadın ve Mekan isimli kitabı konuşacağız. Stüdyomuzda üç değerli konuğumuz var. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Öncelikle Sayın Gönül Bakay'dan başlamak istiyorum. Ee, Ayşen Akpınar ve Handan Dedehayır'la beraber Kadın ve Mekan adlı bir kitap oluşturdunuz.
Evet. Evet.
Burada çeşitli meslek gruplarından işte araştırmacı, sinemacı, yazar, hukukçu, kadın ve mekan olgusuna farklı açılardan bakabilen insanların yazılarını topladınız.
Evet.
Nasıl bir düşünceyle yaptınız bunu? Nasıl derlendi kitap?
Son yıllarda e, özellikle zaman ve mekan konusunda e, bu konuda çok e, çeşitli tartışmaların olduğu bir konu. E, bir yarım yüzyıla e, yakın süredir mekanların da biz artık boş duran alanlar olmayıp kendilerinden ötesinde mekanlarla ilişkili olduklarını ve e, toplumsal ilişkilerle yapılandırıldıklarını biliyoruz. Ve insan bireyler de tek bir toplumsal gruba dahil değiller. Onlar da çeşitli gruplardan e, geliyorlar. Böyle olunca biz e, düşündük, e, acaba bu e, mekanın değişen e, bakış açılarıyla mekanı e, Türkiye koşulları çerçevesinde e, disiplinler arası bir yaklaşımla e, bir de kadın bakışıyla ele alsak nasıl olur diye düşündük.
Evet.
Ve bunun için çeşitli meslek gruplarına, bu meslek gruplarında sivrilmiş kişilere gittik. Gittiğimizde hemen hepsi konuyu çok heyecan verici bulduklarını ama şimdiye kadar bu konuyu bir de kadın bakış açısıyla hiç düşünmediklerini, dolayısıyla hazır bir yazıları olmadığını söylediler. Bunu da onlara kendilerine çok ayrı bir iş, bir çalışma getireceğini çekti. Ama biz de galiba biraz ısrarcıyız ki sonunda bu kitabımız gerçekleşti.
Evet. Yani kitap için özel olarak yazıldı değil mi bunların hepsi?
Evet, hepsi bu, evet, hepsi hayır değil.
Toparlanmış şeyler değil, yeni oluşturulmuş yazılar.
Bu tabii bizi daha da heyecanlandırdı.
Doğru.
Böyle hazır bir yazılarımız yok, bu konuda hiç düşünmedik deyince bu bizi daha da heyecanlandırdı.
Evet. Evet.
Ve sonunda kitabımız gerçekleşti.
Evet. Hale Hanım ve Sinan Bey de bu e, kitaba katkılarıyla, yazılarıyla e, katılmışlar.
Evet, yazarlarımızdan.
Hale Hanım'a hemen sormak istiyorum. Biraz beyleri bekletiyoruz. Kusura bakmayın, bu kadar çok hanım bir araya gelince.
Tabii tabii rica ederim. Önce hanımlar.
<laughs> Evet, e, yuvayı dişi kuş yapar diye bir atasözümüz var zaten. Aslında kadının mekan olgusunda ne kadar öncelikli olduğunu da bir şekilde gösteren bir söz. Ben öyle algılıyorum en azından.
Kesinlikle.
Ee, sizin de kitapta kadınların, kadın, mekanların kadınsı anlatımlarına yer verdiğiniz bir yazınız var.
Evet.
Kadınsı dokunuşlar, kadınsı detaylar nasıl farklılaştırıyor bir mekanı? Kadın nasıl bir duygusal bağ kuruyor mekanla?
Ah, şimdi öncelikli olarak ben e, Gönül Hanım'dan böyle bir teklif aldığımda e, sürede çok sınırlıydı. E, kadınca yaklaştığımda mekana bir ölçüde kendimi de analiz etmiş oldum o mekanın kurgusunda. Ve gördüm ki e, yaşam alanı olan mekan tamamen kadının kişiliğinde e, biçimleniyor. Burada erkekler alınmasınlar. Çünkü <laughs> çünkü e, şöyle bir durum var. E, Çocukluğundan başlayarak kız çocuğu babanın, sonra abinin, daha sonra eşinin egemenliği altında birçok şeyden uzak tutulmuş. Ben şuna benzetiyorum, biraz basit bir yaklaşım olacak ama bir giysiyi erkek tarafı modelini çizmiş, rengini belirlemiş, kuplarını belirlemiş bir konfeksiyon tarzı üretim var. Ve o giysiyi kadınlara empoze etmişler, bunu giyin. Bunu kamusal alanda giyerseniz şunu giymelisiniz, ev yaşam alanında giyerseniz de şu olmalı gibi. Şimdi kimi kadın bunu kendine göre biçimlendirmiş, pensleriyle, kuplarıyla üzerine uygulamaya çalışmış. Kimisi işine gelmiş belki ya da baskıdan dolayı olduğu gibi benimseyip giymiş. Kimisi de e, özel siparişle bunu, parası varsa e, haute couture'de diktirmiş. Yani burada aslında e, bir ölçüde ekonomik güce dayalı bir de e, hayat tarzını seçim olayı var. E, şimdi kamudan, e, kamusal alandan uzak tutulan kadın e, ve bu giysiyi giyen kadın evine e, yönleniyor. Bir ölçüde e, zamanın büyük bir kısmını evinde yaşayan kadın da orayı kendi anlatamadıklarını, e, anlatamadıklarının e, ifade biçimi olarak kullanıyor o mekanı. E tabii kendisinden dokunuşları var, kendisinden kokuları var o mekanda. Bu kırsal alanda e, pişirdiği yemeği, kuruttuğu tarhanası, e, kuruttuğu nanesi olurken belki e, e, kent kültüründe pişirdiği ya da seçtiği çayın, kahvenin kokusu olabiliyor. Oraya koyduğu lavantanın, çekmecelerine koyduğu lavantanın ya da e, kokulu mumların kokusu olabiliyor. E, korkuları var, e, yuvasına herhangi bir göz, nazar değmesin. E, kötü ruhlardan uzaklaştırmak adına oraya koyduğu nazar boncukları var. Yaktığı tütsüler var. E, kapı önemli ev kültüründe, eşik önemli. E, koruyucu ya da önlem amacıyla belki koyduğu yine oraya özel otlar var. E, ben şeye benzetiyorum. E, yöresel evlerimizde gömülü dolaplar vardır. Ve bu şeyi yaşarken, bu yazıyı yazarken çok hissettiğim Salvador Dali'nin çekmeceli kadınları vardır. Bütün E, o ruhunu o çekmecelerde kadınlar e, dışarı çekmecelerde vermiştir. Bizlerin de vitrinlerinde aslında o e, ruhumuzda gömülü olan e, şeylerin ifadesi, objeler.
Evet.
E, mesela benim vitrinimde bir kırık dökük bir e, süzgeç vardır. Kimse bir anlam veremez ya da buna benzeyen bir sürü obje vardır. E, o, kesinlikle bütün bütün yaşanmışlıklarını, çünkü o benim çok geçmişten kalan anneannemin kullandığı bir süzgeçtir.
Yani aslında kadın yaşanmışlığını da bir şekilde orada göstermek istiyor, değil mi? Yaşadığı mekanda.
Zamanı süzmüştür.
Evet.
Yani zamanda kadın zamanında biriktirdiklerini ev mekanında da biriktiriyor.
Evet.
Ve bu birikimler obje olarak, e, mobilya olarak, e, halılarında, e, o sembollerinde biriktirdiği kilimlerinde, e, örtülerinde kullandığı tüm objelere yansıyor. Seç.
Bazen bir koku olarak da yansıyabiliyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Ee, Sayın Sinan Genim, size dönelim. Önce, mesela ilkel toplumlara baktığımızda, e, mekan anlayışı çok gelişmemiş toplumlara baktığımızda aslında yaşayış biçimi olarak kadınlarla erkekler arasında çok büyük bir fark yok. Ne zaman ki bir ev olgusu geliyor, ne zaman ki bir mekanda kadının sınırlandırılması geliyor, o zaman bir toplumsal bakış açısı da gelişiyor. Yani ev olgusu kadını toplumda nasıl bir yere oturtuyor?
Sevgili Ayşen Akpınar bana bunu teklif ettiğinde düşündüm. Yani bir mekanın oluşumunda insanın katkısı vardır ama erkek veya kadın böyle bir ayrımı bugüne kadar düşünmemiştim. Ee, kısa vadede baktığınız zaman sevgili Hale Hanım'ın söyledikleri gerçek. Ama biraz daha uzun vadede, daha geriye doğru gittiğiniz zaman acaba ne oluyor? Çünkü ben pek çok yapı yapan bir insanım. Genelde yapının ekonomisini erkekler karşı, karşılar, özellikle konutlarda bu. Ama evler tamamen hanımların isteği üzeridir. Ve yaptığım pek çok e, bu tip evde dekorasyon değil bunlar ama. Yapı olarak da içiyle beraber. Dostluklarımı muhafaza etmek için her zaman şunu söylemiştir. Tamam, sen bunu finanse edersin, artık bırak, ben bu işi senin karımla yaparım.
En nihayetinde <laughs> söz hanımda olacak, değil mi?
Kendi evimde de e, evet, kendi evimde de bir problem yaşamamak için ben evin e, mimarisini yaptıktan sonra bütün dekorasyon safhasına çok sevdiğim bir Serdar Efe ve Şermin Efe, karı koca iki öğrencilerim var.
<laughs>
Dedim ki gelin, siz Renan ablanızın ne istediğini bilirsiniz, beni hiç karıştırmadan bu işi halledin. Çünkü biz birbirimize gireriz sonra.
Akıllı erkek böyle davranıyor galiba mekan konusunda.
Evet.
<laughs>
Şimdi geçmişe dönüp baktığınız zaman, siz de demin değindiniz. Ee, Hale Hanım'ın söyledikleri mesela avcılık ve toplayıcılığı geçiren primitif kültürlerde böyle değil.
Evet.
Orada kadın çok daha egemen.
Evet, aslında daha güçlü. Hem bir taraftan da doğum yapıyor.
Daha güçlü. Bir taraftan doğum yapıyor.
Tabii.
Üstelik de erkeğin olmayan bir tabu alanı var onun.
Evet.
Doğum yaptığı veya belirli bazı günlerde erkeklerin girmediği tabu ilan edilmiş alan. Yani erkeğin hayatında o toplumlarda böyle tahsis edilmiş özel bir alanı yok. Kadının var.
Kadının var.
Şimdi ben onu tarım toplumunda kadın geriye çekiliyor. Acaba tarım toplumunda geriye çekilmesi akıllı mı? Yani onu mu biri geriye itiyor yoksa o mu geriye çekiliyor? Savaşmak gibi bir olay var. Niye savaşsın yani insanlar? Hayatlarını kaybediyorlar bunun. O acaba daha böyle bir mekanın içine, ondan önce de mekan veya ev denilen veya bir insanların barınacağı barınaklar, kayaaltı mağaraları, işte çok basit, benimseyeceği çok fazla demin söylediği Hale Hanım da işte içinde kendini oluşturacağı bir mekan elde etmesi de mümkün değil. Şimdi böyle bir mekan elde ettiği zaman acaba akıllıca bir şekilde geriye çekilip, sözde toplumsal hayattan itilmiş gibi geriye çekilip egemen olduğu kendi bir mekanının içinde, orada erkeğin çok fazla rolü yoktur. Bakın Güney Anadolu'da bunu ben çok görüşürdüm. Bu vesileyle tabii bunu değerlendirmem mümkün oldu.
Evet.
Yazları bahçeye, avluya taht denilen yerden biraz yüksekçe, işte içinde de sedirleri, şeyleri, minderleri, yastığı falan olan bir köşe vardır. Erkekler oraya çıkar, işte sigarasını içer, tütününü içer. Orada kendince işte kuru yemişini, muru yemişini yer. Ve kendini biraz da yüksekte, yüksekte oturduğu için de avludaki diğer yaşayanlar arasında kendini farklı hisseder ve o ve egemen olduğunu zanneder. Halbuki ben onu tersinden baktığınız zaman o avlunun içinde hakimiyetini sürdüren kadın ayak altında dolaşmasın diye erkeği çıkartıp oraya hapsetmiş. Aynı şey bizim evlerimizde de, özellikle bu dış sofalı evlerde, Safranbolu'da olsun, Kula'da, Birgi'de, Anadolu'nun çok yerinde, Antalya'da bir köşk denilen üst kattaki hayatın köşesinde yine zeminden biraz yüksekçe işte içinde minderleri olan bir köşe var.
Hayat.
Erkek orada oturur. Öyle o sofanın içinde, hayatın içinde, ayak altında dolaşmaz.
Evet, bu da farklı bir bakış açısı.
Şimdi bu bir egemenlik gibi
Erkek gözüyle başka bir
Erkekçe,
gözüküyor.
bakış tabii.
Erkek orada
<laughs> eril bir
Erkek gözüyle böyle
duruyor değil mi?
yaklaşım bu,
Ama öbür
görülüyor demek ki bu iş.
evet.
taraftan bütün öbür tarafın, bütün mekanın hakimi kadın ve erkeğin bir kısıtlı alan içinde hareket etmesini sağlıyor. Ama ona hizmet veriliyor. Ama bir taraftan da hapissiniz. Siz hapishanede de girdiğiniz zaman size hizmet veriyor. Karnınızı doyuruyorlar. İşte ihtiyaçlarını görüyor ama bir taraftan da bir alan içinde kısıtlanmış bir yaşınız var.
Yani ben de kadınların kısıtlanmış alanlarından bahsedeceğiz zannediyordum ama
Evet,
Ben tam tersi.
tamamen
evet, değil mi?
Kesinlikle böyle bir
tersine döndü her şey.
Farklı, farklı bir bakış açısı.
serzeniş var, evet.
<laughs>
Şimdi bakın e, toplayıcılıkla ve e, avcılıkla geçiren primitif kültürlerden sonra tarım dönemi toplumlarında bu iş böyle.
Ya ben bu konunun çok uzmanı değilim. Ben mimar gözüyle ve yani gerçek kendi gördüklerimi bilerek. Ama şimdi bir sanayi toplumu, bilgi toplumuna geçtiğimiz dönemde tıpkı avcılık ve e, toplayıcılıkla geçiren kültürler gibi kadınla erkek eşit şekilde hayatı paylaştırmak, paylaşmak mecbur. O yüzden daha fa- evet.
Evet, şimdi ben de oraya gelecektim. Artık işler yine değişti. Evet.
Şimdi bugün bu değerlendirme bir ay daha farklı bir şeye girdik.
Evet.
Çünkü tekrar o tarım döneminden çıktık. Kadın hayatın içine giriyor, mücadele ediyor.
Evet.
E, pek savaş istemiyor, kavga gürültü istemiyor. Çünkü statüsü bozulmasın diye ama kime ev yaptımsa? Erkekler değil, kadınlar yaptı.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Evet. Şimdi Gönül Hanım'la devam edelim.
Ve kadınların istediği gibi oturdu erkekler. Yani kadınlar dolapları istedikleri gibi işte yaptılar. Çok az erkek işte dolabımın içinde de benim bir kemer çekmecem olsun falan gibi çok böyle naif.
Küçük ve basit isteklerde bulundular yani.
Tabii bir kere müthiş bir mutfak, banyolar falan, bunu kadınlar kabul etmediği takdirde e, o banyoları yeniden söktürüp kırdırıp yeniden yaptırdıklarını bilirim.
<laughs> Evet.
O yüzden ben gözükenden daha farklı, arkasında yatan nedenler olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Daha irdelenmesi ve araştırılması gerektiği çok, çok antropolojik, sosyal antropolojik, sosyolojik bir konu bu.
Evet ama şimdi tamamen değişiyor artık değil mi?
Evet, değişiyor.
Artık kadının mekan algılaması da çok değişiyor.
Çok farklı.
Çünkü artık eviyle sınırlı değil, dışarıda
Evet, çok farklı.
Tabii.
hakikaten çok iş hayatında çok aktif
Toplumsal mekan, tabii.
Evet.
ve ileriye dönük herhalde daha farklı bir kadın ve mekan kitabı yazılacak değil mi?
E, herhalde, herhalde.
Tabii.
Geleceğin toplum bilimcileri çok daha farklı bir kadın
Tabii.
Kesinlikle.
Herhalde, evet.
portresinde daha farklı ilişkileri sorguluyor olacaklar.
Evet.
Bugüne kadar bu gözle de bakılmamış.
Ve de çok hızlı.
Yeni bir gözle bakılıyor.
Evet.
Ama işte kadın kamusal alanda olmadığı için evine yöneliyor.
Elbet yeni girdiler, düşünceler gelecektir. Kamusal alanda kendi bir dakika.
Yok ki, çok az.
Kamusal alandan dışlanmış mı yoksa kendi isteğiyle tarım toplumu döneminde kamusal alan...
Tabii ki dışlanmış.
Hayır. Ben tam, kamusal alanda elini ayağını kendinin
Tabii ki dışlanmış. <laughs>
Biraz ama evet dinlerin de etkisi var galiba değil mi?
çektiğini,
Kesinlikle. Tek tanrılı dinlere
Yani kadının o yeri
Dinler, evet, dinler.
girildiği anda
tamamen değişti bir müddet sonra.
bütün semavi dinler zaten tarım toplumlarının dinidir.
kesinlikle.
Avcılık ve toplayıcılıkla geçilen toplumlarda semavi din yoktur. Oradaki dinler daha farklı.
Evet, sonra işte zaten dinlerin gelmesiyle yabancı erkeklerden kadınları ayırma olgusu
O mu yoksa tarım?
Hı hı.
girince bu
Evet, başlıyor, geliyor
Mahrem.
sefer evler kapanmaya
tabii.
Ben o
başlıyor.
Mahremiyet, mahremiyet.
Evet.
ben o işi zannetmiyorum.
Kadın da mahrem yaratık.
O karşılıklı tarım toplumu mu acaba onları istemiş?
Evet, bu tabii başka bir tartışma konusu. Bunu bir başka seferde inşallah konuşalım.
Tartışılabilir bir konu yani.
Çok teşekkürler efendim geldiğiniz için.
Devam ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, kısa bir aramız var. Daha sonra farklı konularla Hayat Artı devam edecek.